Malzemelerimiz 50 gram sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, bir tane avokado, bir tane havuç, bir tane de salatalık. Bunlar iç malzemesi için. İnternetten yosun yufkası diye bir şey aldım. Bu. Trendyol'da hepsi var zaten. Wasabi aldım yanına. İçine birazcık susam koyacağım. Bir de ton balığı. Bir bardak pirincimizi tencereye koyacağım. Yıkadım. Yarım saat suda beklettim. İçine bir bardak su. Önce harlı ateşte kaynayacak. Sonra altını kısıp çektireceğim. Avokadoyu ikiye keseceğiz. Tam olgunlaşmamış yani.
Sert mi?
Sert. Normalde bunun yumuşak olması gerekiyor da. Ben olmuşunu bulamadım. Bir gün kendim elmayla beklettim ama olmamış. Bunu daha sonra internette bir tarif gördüm. Çay yapıyorlar. Onu yapacağım. Ayıracağım o yüzden kenara biraz. Atmak yok. Kullanacağım. Kansere falan iyi geliyormuş.
Ya kameranın hafızası dolmuş. Bir kısmı atladı. Orada sadece havuç.
Şunları soyacakla jülyen şekilde doğradık. Şöyle. Bunu elde de yapabilirsiniz. Soyacak olması şart değil. Ama salatalıkların göbeğini kullanmamaya çalışın çünkü sulanıyor. Pirinç pişti. Suyunu çekti iyice. Üzerine peçete kapatacağım. 15 dakika dinlendireceğiz.
Pilavımız oldu.
Evet, pilav oldu. Yosun kağıdını alıyoruz. Bunun dışını streç kapladık yapışmasın diye. Bunun parlak kısmı üstte kalacak. Şöyle koyuyoruz. Kendinden üstünde çizgiler var. Herhalde bu dilimleme çizgileri diye düşünüyorum. Neyse, Allah kerim. Üzerine birazcık pirincimizden alıyoruz. Evet.
Ne yaptık? Elimize yapışır diye.
Aynen, su ayarladık. Çünkü çıkamadım işin içinden.
Deneye deneye çözüyoruz.
Birazcık salatalık. Birazcık salatalık. Aman havuç.
Bak, ikinciyi ben yaptım, ben kendim içine malzemesini ayarlayacağım.
Salatalık değil. Tamam, istediğin gibi. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen avokado koymayacaksın ama ben koyacağım.
Ben koymuyorum.
Birazcık ton balığı. Şimdi sarıyoruz. Şöyle şurayı sıkıştırmamız lazım. Ama ortalığı yıkmıyoruz tabii. Burası ayrı. Burayı böyle iyice bastırıyoruz ki yapışsın. Sushi'miz hazır. Aa, yamuk oldu.
Bence güzel. Ben böyle bir şey çıkacağını beklemiyorum. <laughs> Şimdi İloş'cum bak şimdi canım.
Yap şovunu.
Bak yapacağım bak şimdi bak. Ben önceden inşaatta çalıştım.
Sıva mı yapıyorsun? <laughs> Mala mı bu?
Sıvacılıktım ama. Sıvacı.
<laughs>
Ben bunu yapayım şöyle tamam.
Parmaklarımıza banyo yaptırıyoruz.
Bak şimdi bak. Senin gibi profesyonel değiliz.
Ben de her gün sushi sarıyordum zaten.
Şimdi sen şöyle yaptın, izledim şuradan taktiği aldım. Biraz önde bırakıyordun.
<laughs> Lahmacun arasında maydanoz koyar gibi koyuyorsun.
Ben salatalığın daha çok yakışacağını düşünüyorum.
<laughs> Tamam. Balık.
Balık. Avokado koy.
Sen tamam diyorsan tamam.
Bunu yapacaktık, dur.
<laughs> Hadi. Korkma.
Hı.
Evet. İlerlet ilerlet. Şimdi sarmaya devam et.
Başardık mı abi?
Bence başardık.
Bence güzel oldu ya.
Bence de güzel olmuş. Hadi onu da koy şimdi yanına.
Ama şimdi hazırladık hepsini, sardık güzelce.
Dilimliyoruz. Hazır mıyız?
Hazır. Kolay mı kesiyor?
Denemek ister misin?
Benimki hangisi? <laughs> Biz bunları keselim. Bir yandan da sunuma geçelim. Sunumda görüşürüz.
Evet.
Ya her şeyimizi yaptık. Hazırladık, geldik sunuma.
O zaman tadım zamanı. Chopsticklerimiz yok çünkü almayı unuttum. Parmaklarımız var aynı görevde zaten. Sıkıntı yok. Biraz da şundan sürelim.
Nasıl?
Çok güzel.
Bu benim yaptıklarımdan bir tanesiydi. Ben şunu çok sevmiyorum. Hocam acı macı bizi bozmaz. Şöyle wasabi'yi bol süreceğiz.
Ekmeğe sarıyla mı sürüyor?
Hadi biraz şey yapayım. Hoppa.
Soya sosunu ben de çok sevmedim ya.
Azıcık da olsa kullanayım. Şöyle bismillah.
Normalde severim soya sosunu ama bilmiyorum.
Bismillah.
Yandın mı?
Hayır, yanmadım.
Sarelemizi sürüyoruz.
Ya bu nereye gider? Ha tamam, kötü bir şey değil. Ama soya bence bizi bozuyor. Bizim damak tadımıza yaklaşmıyor. Yani neresi için konuşuyorum? Yanlış anlaşılmak istemiyorum çok fazla. Mesela Adana, Mersin, Hatay, Urfa. Ya biz bu yörelerin biz damak tadına daha çok hakimiz. Biz Adanalıyız.
Sade en güzeli. Sade gidiyor, boş verin.
Aynen. Sade şekilde çok güzel gidiyor. Biz soya sosuyla beğenmedik. Yani soya sosu bizim pek damak tadımıza uymuyor. Ama yani bunun yerine de farklı bir acı kullanalım. Deneyeceğim. Şöyle bizim genelde kullandığımız acı sos hocam.
Çok döktün.
Ver bakalım. Bu acı sosuyla daha güzel gidiyor. Bence. Yani biz biraz daha değiştirdik o kadar. Değil mi?
Aynen. Daha güzel oldu. Bundaki farklı bir acı var. Onu bilmiyorum. Beni biraz rahatsız etti.
O zaman biz müsaadenizi isteyelim.
Bence siz de deneyin. Çok güzel oluyor. Görüşürüz.